Aslında tam. Karıştırayım mı tam mı yapayım?
Tam yap bence.
Tamam, hadi bundan yapalım.
Özlem kahve yapıyor, bize geldi bu arada. Şöyle dibek kahvemiz de var ama bunu yapmayacağız. Normal direkt Türk kahvesi yapacağız. Klasik Turkish coffee.
Hepsini koyuyorum.
Aynen, direkt hepsini koy. Bu arada merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Özlem bizde, bize geldi sabah.
Hello. Ay ne? Ben şeker aradım.
Hmm, şeker vereyim. Bugün epilasyona gideceğim arkadaşlar. Dörtte randevum var. Size vlogluyorum biliyorsunuz, gittiğim günlerde her zaman paylaşıyorum. Çünkü seans seans siz de hani gelişimi görmek istiyorsunuz. O yüzden sabah da Özlem'in işte biraz işleri varmış sağlık ocağında falan. Oradan sonra bize geldi. Kahvaltı ettik. Şimdi Türk kahvesi yapıyor Özlem. Çok güzel yapar. <laughs> Köpüksüz olursa biz onu halledeceğiz.
Deyip köpüksüz çıkıyor ama değil mi kahve?
Merak etme de ben inanıyorum yani köpüklü yapacağına. Çalıştırıyorum Özlem'i ama güzel yapıyorsun Özlem bence sen kahveyi.
Teşekkür ederim hayatım.
<laughs> Hayatım.
Canım.
Öyle oturuyoruz. Daha vaktimiz var. Bir iki saat sonra falan anca çıkacağız. Ara ara açarım size. Biz bir kahvemizi içelim, bir konuşalım falan. Öyle.
Ben
Öyle işte arkadaşlar. Normalde yeni gelinler kahve yapar. Biz de Özlem'e yaptırıyorum ben. Bizim ailede böyle. <laughs> Öyle bir şey yok da Türk kahvesi. <laughs> Neyse kapatıyorum, yeter. Orta.
Yeter o zaman.
Yeter. <laughs> Wow. Wow, wow, wow. Gayet köpüklü oldu. Ellerine sağlık.
Buyurunuz.
Aa, sivitin de çok uyumlu oldu.
Sileceksen mi?
Yok yok, daha iyi.
Üç tane attım yani.
Hmm.
Ben şimdi lazere geldim bu arada arkadaşlar. Bekliyorum. Öyle bir su falan içtim. Yine size tekrar göstereceğim yani seanstayken falan gösteririm. Dördüncü seans olacak bu arada bu. Öyle. Bakalım artık. Bekliyorum şimdi. H E S koduyla falan giriş yaptık bu arada. Maskeleri de çıkartmıyoruz. Yani yüz bölgesine hala yapılmıyor. Dudak üstüne falan. Bu şekilde şimdi pandemi olduğu için özel başlıkla yapılıyor seanslar. Onları gerçi anlatmıştım ama tekrar <laughs> geçeyim dedim. Evet. Burada bir de Kobe var. Kobe. Merhaba de. <laughs> Merhaba de. Hiç yüz vermiyor. Bir gün öncesinden sadece normal tıraşlıyorsunuz. Aynı şekilde hani bir gün sonra gelebiliyorsunuz.
Bacakta dövme yoktu zaten.
Bacakta yok, aynen. Şu an bacak bölgesine yapılıyor arkadaşlar. Hiçbir acı yok. <laughs> Yani bacak kısmında yok sadece falan dermişim. Merak etmeyin.
Arkadaşlar ben şimdi seanstan çıktım. Bu arada Sahra Bulut nerede diye bana soruyorsunuz yerine. Onu da göstereyim size. Bu Ladür Pastanesi var. Şu yeşil meşhur biliyorsunuzdur. Hemen onun e, arasındaki bina. Onu da söyleyeyim. Direkt yani Bağdat Caddesi üzerinde. Bir saniye bir karşıya geçeyim. Bugün dördüncü seansımdan çıktım. Zaten size de paylaştım aslında. Yani seanstayken hani en azından kol bölgesi falan alınırken sizle paylaştım. Yani gitgide, gittikçe tabii ki de hani acı eşiğiniz de artık yükseliyor. Hani alışıyorsunuz da. O yüzden çok zor olmuyor yani ister istemez hani vücut uyuşuyor, alışıyorsunuz. Ama onun dışında yani gerçekten azalma görüyorum. Bu arada benim tüylerim çok fazla değil arkadaşlar. Hatta üst koluma falan ben yaptırmıyorum. Genelde ayva tüyü, sarı tüyler de bende çoğunlukla. Ama onun dışında tabii ki de hani yani sarı da olsa, siyah da olsa tüy tüydür arkadaşlar. Yani yazın sıkıntı oluyor mu? Oluyor özellikle. Ben şu an bu şekilde bile memnunum. Yani belki bilmiyorum, zaten çok fazla sorunlu bir hani tüy yok. Genelde dediğim gibi sarı. Bu arada arkadaşlar ben bir buçuk saattir falan seanstayım ya, böyle bir yani kelimeleri toparlayamıyorum. Önüme falan bakıyorum böyle. Ah! Şimdi eve gidiyorum. Yolda yürüyorum. Marmara'ya gidiyorum. Tabii ki de yolda yürüyeceğim. Havada yürüyecek halim yok yani. Bunu da söyledim. Çok zekiyim yine. Demin bu arada şu şeyler var ya arkadaşlar. Demirlere falan çarptım. Vallahi YouTube için öleceğim bir gün, öleceğim ya. Ama değer. Abone olun o yüzden. Abone olun. Beğenin, zil bildirimlerini açın yani. Bunu söylememe gerek yok bence. Yani yoktur diye düşünüyorum. Ha ha, Bağdat Caddesi'nin ortasında da vlog çekmezsin be kardeşim. <laughs> Sıfır utanma. Yani bu YouTuber'lar falan niye utanıyor mesela sokakta çekmeye? Ben hiç utanmıyorum. Ben YouTuber doğmuşum. İçimden akıyor benim bu sevgi, bu aşk. Ben ne diyorum ya? <laughs> Ben şu an ne konuşuyorum? Canım, canım arkadaşlarım. Evde de görüşürüz. Bay bay. Vallahi çok boş yaptım ya. Bana bu dakikadan sonra e, katlanan herkes katlanır yani. Yani bu dakikaya kadar bana katlanan herkes bu dakika üf, gittim ben, bay bay. Şimdi eve geldim. Ellerimi yıkadım güzelce. Üzerimi değiştirdim. Su aldım kendime. Ve saçımı çok beğendim arkadaşlar. Böyle yıkamıştım, bir şey yapmadım yani. Kendi halinde böyle olmuş. Düzleştirmiştim ama yani bu bildiğiniz böyle dalga gibi olmuş. Bu kısımlarını çok yapmamıştım. Böyle hoşuma gitti bir saçım falan.
Dinlenmek istiyorum. Annemi bekliyorum. Annem gelsin, yemek falan yeriz, iyi olur. Acıktım bayağı. Dışarıda hiçbir şey yemedim. Sıfır, sıfıra sıfır. Sabah Özlem'le kahvaltı ettik, onunla duruyorum. Saat altı falan. İşte bu yüzden kilo almıyorum. Sorun zararlı şeyler yiyor olmam değil. Yani yesem de simit yedim mesela ama sadece simitle duruyorum. Sebebi bu bence. Yemek yemeyi unutuyorum. Yediğim zamanlar az yiyorum. Yani sabah da çok yemedim. Bir simiti tam bitirememiştim aslında sabah kahvaltıda. Az yiyorum. Öyle olduğu zamanlar sık yiyorum. Ya da hiç yemiyorum. Ay ben bugün böyle bir kafam karışık <laughs> konuşamıyorum. Neyse biraz dinleneyim. Umarım kendime gelirim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye. Günaydın arkadaşlar. Yani benim için günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Uyandım, kahvaltımızı ettik. Şimdi hemen klasik bir gözaltı ve yüz nemlendirme operasyonu yapacağım. Uyandım. Zaten makyaj yoktu cildimde mantıken. Yani uyandığım için. <laughs> Yine de bir yüzümü yıkadım. Yüz temizleme jeliyle yıkadım. Cildim çok kuruyor arkadaşlar bu ara. O yüzden böyle bol bol nemlendirmeye çalışıyorum. Bu arada Show T V açık şu an. Arka sesler çok garip. Şimdi hemen videonun sonuna ekleyeceğim. Editleyeceğim ve yükleyeceğim size. Herhalde her şeyi söyledim. Yani anlattım. <laughs> Zaten her gittiğimde paylaştığım için artık siz de bu lazer olayını çözdünüz bence. Ama tabii ilk defa gelenler vardır diye ben her defasında biraz da anlatmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar aşırı boş yapmışım ya videoda. İzledim de gerçekten bir buçuk saat falan seansa giriyorum ya, o yüzden çıkınca ne konuştuğum belli olmuyor. <laughs> Ben şimdi kısacağım ya. Bu ne, İbrahim Tatlıses türkü söylüyor arkada ya. Nasıl bir vlog oluyor? Yani aşırı boş yapmışım arkadaşlar. Dediğim gibi o seanstan çıktıktan sonra bana bir şeyler alıyor. Vücudumun her yerini yakıyorlar ya. Beyin hücrelerimde mi yakıyorlar acaba? Vallahi kahvaltımı yaptım. Cilt bakımımı yaptım. Minik bir cilt bakımı. Çayımı aldım. Şimdi artık keyif zamanı arkadaşlar. Siz de cumartesi günü keyifli keyifli bu videoyu izleyin diye hemen şimdi kanala yükleyeceğim. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.